Yepyeni bir videoya daha ve nihayet sonunda PES 21 Mobile'in ilk maçına, bu büyük heyecana hoş geldiniz canlarım. Nihayet diyorum çünkü uzun zamandır hakikaten bizi oyalayan bir Konami, bakımdır, onarımdır, güncellemedir derken hakikaten kaç gündür maç oynayamıyoruz. Özledik PES oynamayı, özledik futbol oynamayı. Ve nihayet şu anda zorla girdim, zor da olsa girdim ve bir maç yapmak istiyorum ve sizler için kayıt altına almak istiyorum. Kasmalardan, donmalardan dolayı bir online maç yapmak istemiyorum açıkçası. Etkinlik modunda ya da klasman liginde. Evet, klasman liginde bir maç yapacağım. Galiba 15. klasmandaydık biz en son. Evet, 15. klasmandaydık. Maç günü 1 diyor. Hadi bir maça diyelim. Evet, yetenek avcımız yokmuş, kullanılabilir olsun. 3779 takım gücümüz. O Madrid geldi. Kill adlı kullanıcıymış. 4273 takım gücünde bizden biraz bir yüksek açıkçası. Kadrom bu şekilde arkadaşlar. 2021'de henüz oyun tarzıma uygun bir menajer bulamadım açıkçası. Tekli ben defansif orta saha, çift ofansif orta sahayı istediğim bir oyun tarzı istiyorum ben ama henüz bulamadım ama ilerleyen zamanlarda bulacağız. Şimdilik bununla devam edelim. Kante, De Bruyne ve Messi'yi kullandım orta sahada. Messi'yi forvete de alabiliriz ilerleyen dönemde. Sağ forvete. Şimdilik Mbappe var orada. Forvet'te de Icardi var. Ve büyük heyecan başlasın. PES 21 Mobil. Tüm futbol severlere, tüm PES severlere yeni sezon hayırlı uğurlu olsun. İlk düdük geldi. Bu büyük heyecan başladı. Hadi baskılı başlayalım. İlk golü atan taraf ben olayım. Gol yemek istemiyorum. Hadi baskı. Hadi baskı, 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 baskı. Walker, aferin aldın ama ne biçim bir pas veriyorsun ya. Arkadaşlar hakikaten çok kasma ve donma oluyor. Yoğun trafik nedeniyle zaten bir türlü giremediğimiz bu oyun. Mbappe, sıyrılır mısın? İkisi de düştü. <laughs> Faali kime verdi acaba? Acaba faali kime verdi? O Madrid'e mi verdi? Ya bırak hadi hakem ya. İkisi de düştü işte, çarpıştı. <laughs> Hücum yapan benim. Niye hücum faul veriyor? Ya sağ sola değil oğlum. Rakibe bakacağım. Haydi. Haydi çıkalım. Ya arkadaş. Yerine geçmeyen pas yapmışlar. Bak adam paslaşıyor.
Çok güzel. Çok güzel, vur gelişine. Ronaldo. Hadi direkten sen vur. Icardi gol! 2021'in ilk golü bu. İlk gol bu. Forma numarasını bile düzenlememişim. 2 numara giyiyor Icardi. <laughs> Gol gol gol. İlk golümüz Icardi'den PES 2021'in. Ronaldo vurdu, direkten döndü. Güzel şut aslında gelişti ama direkten döndü. Evet, Icardi. İlk golümüz. Bu gol izlenir. Buradayım diyor Icardi, burada. İlk gol bizden geldi. Çok mutluyum açıkçası. Gol yiyerek başlamak istemiyordum. Messi ofansif orta saha olarak kullandık ama ne verecek çok merak ediyorum orada bize. Ama birçok kullanan var, ben gördüm. Ya kaleciyi baskı için çıkartma. Baskı için çıkartma. Aferin Van Dijk. Aferin Kante, koş. Kante. Ya alıyor yine bırakıyor. Hakikaten çok fazla kasma var arkadaşlar. Burada bile, klasman liginde bile kasma oluyor. Hadi bir ara pas. Ara pas diyorum. Bak normal pas veriyor. Hakikaten oyunun ne kadar kastığını burada anlayabilirsiniz. Messi bak. <laughs> Saçma sapan bir pas. Düzelecek, düzelecek. Tabii ki şu anda sıkıntılı. Zorla açtık zaten. O kadar yoğun trafik nedeniyle diyor. Hakikaten 10 dakikadır zorla açtım oyunu. Yoğun trafik nedeniyle açılamadı, açılamadı. İnşallah bir sıkıntı <laughs> yaşamadan şu maçı atlatırız. Şimdi Alba bak. Alba bile topu tutamıyorsam ben ne yapayım ya? Ben ne yapayım arkadaş bu oyuna? Yine sıkıntılı geçecek herhalde. Bak hala kaleci çıkarıyor baskıyı. Adam kaleye vursa ne yapacağız? Hadi Messi çabuk çıkalım. Van Dijk'in mesela orada ne işi var stoperin? Bak, geçmeyen pasta. Hakikaten oyun arkadaşlar tam bir düzene girmedi açıkçası. Aslında 20 gündür bakımda, 20 gündür güncellemedi ama düzene girmemiş açıkçası. Oturmamış oyun. Tabii daha çok güncelleme olacak, daha çok bakım olacak. Zamanla düzelecek tabii ki. Oo, dokunamadı. Çıkar o top, çıktı. Dokunsaydı hakikaten gol olabilirdi.
Şöyle indir. Van Dijk, Alba, De Bruyne, Kante. Güzel tek paslar hadi. Çok güzel. Vur oradan. Yani o kadar da zayıf vurdu mu? Evet, ilk yarı bitti gençler. Ne çabuk bitti ya. Daha yeni başladık. %35 topla oynamışız. Çok düşük açıkçası. 3 şut çekmişiz. İkisi kaleye bulmuş. %80 isabetli pasımız var. Biraz düşük ama hadi ikinci yarıya geçelim. <laughs> Herhangi bir sıkıntı yaşamadan. İkinci yarımız başladı. Varan, sen nere varan? Sen böyle nere varan? Açıkçası stoperde de Van Dijk'ın yanına biraz daha güçlü bir stoper istiyorum açıkçası ama şimdilik Varane'la idare edeceğiz. Top açılım videolarımız da gelecek. Bir sürü açıkçası ücretsiz topum var. Açmak istedim. Tabii ki ücretli özel toplardan da açacağız. Hadi bir ara pas. Bak, ara pas diyorum yine normal pas veriyor ya. Oyun. Ronaldo vur be oradan. Aslanım benim ah. Baskı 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 çıkartma. Çok güzel. Çok güzel. <laughs> Varane ta oralarda baskı yapıyor. Walker. Bir iyi orta. Bir kafa. Geçmez. Geçmez ki geçmez. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Gol. 2 oldu 2. CR7. Sü. 2 oldu. Ben varsam ben kazanırım. İlk maçı kazanmayı çok istiyordum ama kazanacağız ama tabii daha erken. Her şey olabilir. Son dakikalarda çok sürpriz yaşadım ben. Bugün yaşamak istemiyorum açıkçası ilk maçımda. Şu şutun güzelliği, golün güzelliği hakikaten izlemeye değer. Ne oldu? Hala Madrid. Ama oyunun sıkıntılarından dolayı açıkçası hakikaten pas yapmak, şut çekmek, özellikle tek paslar çok sıkıntılı. Oo, iyi şut. Ama biraz zayıf. Paslı çıkalım. Paslı çıkalım. Paslı çıkalım. Çok güzel. Bak. Bak mesela o pas orada düzgünce yerine geçmesi lazım ama uzaklaştır. Uzaklaştır diyorum, ne yaptın? Çok güzel Alba. İyi girdin kaleye. Hadi. Çok güzel. Sen de.
Açıkçası biraz değişikliğe gideceğim. Ay, ay. İşte böyle. Az önceki <laughs> sevinmememin nedeni buydu. Son dakikalarda çok sürpriz yaşadım. Dakika 72, 2-1 oldu. Biraz değişikliğe gitmek istiyorum açıkçası. Bir iki değişiklik yapalım. Bir iki değişiklik yapalım. Ama kimi yapalım? Kimi yapalım? Şöyle şöyle şöyle. Mbappe buraya mı gelsin? Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Aslında takım iyi ya. Takımda sıkıntı yok. Boş ver. Devam edelim ya. Yorulan oyuncu yok açıkçası. Yorulan oyuncu olsa değişiklik yapmak istiyorum ama. Hadi kaptırmadan. Haydi kaptırmadan. Haydi kaptırmadan. Haydi kaptırmadan. Vur orada. Aman. Bir ölü yaprak olacaktı. Ölü yaprak. Olmadı. Messi'nin tipini de arkadaşlar <laughs> nasıl buldunuz PES 21'de? Ben açıkçası çok komik buldum Messi'nin tipini. Çok böyle kırmızılaştırmışlar. Kaleyi bulan şut 6'ya 4'müş. Aferin Van Dijk be. Sen gibi bir tane daha stoper bulsam. Hadi Ronaldo. Çok güzel hareket. Sen de bırak. Tekrar araya. Vur. Of, vuramadı Messi. İyi pozisyon olacaktı açıkçası ama keşke biraz daha orada top tutsaydık. Varane aferin. Aferin Varane. Hadi biraz şuralarda oyalanalım. Yoksa tehlike yaşayacağız. Güzel tek paslar. De Bruyne'ü defansın gerisinde kullanmak. Orta sahanın iyi değil açıkçası. De Bruyne'ü de ben önde ofansif orta saha olarak kullanmak istiyorum. Ama o oyun tarzına sahip henüz bir menajer bulamadım dediğim gibi. Ama bulacağız. Bulacağız, çok güzel. Hadi bir iyi orta. Gelişine Icardi, sen neredesin ya? İçeride kim duracak? Sakin çocuğum Ronaldo, sakin. Acele etmemize gerek yok. Hakem Bey, bitirecek misin? Vur şunu. <laughs> 90 artı 4'te bile atarım. 90 artı 4'te atarım. Fıstığımı da <laughs> sevindiririm. O da sevindi gördüğünüz gibi. Fark 2'ye çıktı yineden 3-1 ve ilk maçı kazandım diyebilirim artık. Şimdi kazandım. Tamam kuzum, sakin. O da seviniyor.
Ve maç biter gençler. İlk maçı kazandığım için çok mutluyum hakikaten. 3-1 kazandım. Ve yepyeni online maçlarda, klasman ligi maçlarında görüşmek üzere ve ikinci yarıda gördüğünüz gibi toplu oynamamız çok yükselmiş. %54. 7'de 4 isabetli şutumuz, %89'un isabetli pas oranımız da yükselmiş ikinci yarıda. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın ki videolarımızın devamı gelsin. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.